Minişler, okulumuza yeni miniş geldi. Part üç.
Tamam hocam, geleceğim. Derhal.
Oh canımı değsin, ceza aldılar.
Oh canım demiş.
Aynen. O da bir, o da kızla dalga geçmeselerdi.
Evet, hakkını yedirdim.
Evet çocuklar,
Ders zil çaldı. Maviş ve Bulut. Yanıma gelin. Tamam hocam, geliyoruz. Korkuyorum Bulut. Ben de korkuyorum. Tek sen mi korkuyorsun? Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? O çocuk hasta diyoruz. Hasta, anlamıyor musunuz? Niye dalga geçiyorsunuz? Ya öyle şey sizin başınıza gelse, o da sizle dalga geçse mutlu olur musunuz?
Hocam bize öğre öğretmenim bize size söylerdik. Mantıklı değil mi Maviş?
Ya siz haddinizi aştınız bak birazdan. Eğer öyle bir şey bir daha yaparsanız sizi müdüre götürürüm ve okuldan attırırım. Anladınız mı? Anladık hocam. <laughs> Öyle şey sizin başınıza gelse mutlu olur musunuz ya siz? O da bir engelli. Öyle şey sizin başınıza gelsin de görün o zaman.
Hoca hoca bir hesabı verdi vallahi. Aynen.
Yürü gidin şimdi başımdan.
Gel Maviş. Şimdi ona haddini bildireceğiz. Ne yapacağız? Onu tuvalette zorbalayacağız.
Ne diyorsun sen ya? Hoca zaten bize kızdı. Daha çok mu kızmasını istiyorsun?
Ya, ya onun ya ama onun yüzünden ceza yedik. Hem ayrıca hem ayrıca ismi de çok saçma, kahve, soğuk kahve, kahveyle kahve içecekler, ne kadar da saçma bir isim var.
Tamam. Tamam hadi. <laughs> Ay.
<laughs> Hadi. Ama ama nasıl tuvalete çaldırtıracağız?
<laughs> Sen benimle.
Tamam.
Kahve, yaptıklarımızdan çok özür dileriz. Gidin, ben sizi affetmiyorum. Ne olur bizi affet.
Ben size artık barışmayacağım bile. Size bir şans bile vermeyeceğim.
Gel gel.
Of ya.
Kahve, ne olur sana bir şey söylememiz lazım.
Neyse.
Acil gel.
Of, ne söyleyeceksiniz? Çok merak ediyorum.
Dermişiz.